Livakovic mi, Muslera mı? Muslera. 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 Livakovic. Muslera. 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 Ferdi mi, Sasha Boye mi? Ferdi. Sasha Boy. Ferdi. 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 Sasha Ferdi. Ferdi. Boye. Ferdi. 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 Fırat mı Torreira mı? E, Fırat. Torreira. Fırat. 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 Torreira. Fırat. Fırat. Torreira. Fırat. Fırat. Tadiç mi Zaha mı? O da Tadiç. Zaha. Tadiç. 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 Kesinlikle Zaha. Tadiç. Zaha. Tadiç. Zaha. Şimanski mi? Hakim Ziyech mi? Şimanski. Şimanski tabii ki de. Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ziyech. Şimanski. Ziyech. Hakim Ziyech. Edin Ceko mu? Mauro Icardi mi? Ceko diyelim. Ceko. Tabii ki de Icardi. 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 Ceko. Mauro Icardi. Icardi. Icardi kar.